Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Vitrinkutusu. Bugün sizlerle beraber Minecraft, Modlu Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Let's go. Evet. Sabahın 12'sinde video çekiyorum şu an. Yani şimdi ilk önce videoda en son burada kalmamıştık diyorsunuz. Yani haklısınız. Yani şimdi oyun çökmüştü. O yüzden yani biraz geride kaldı işte oyunun olduğu yer ama sıkıntı yok yani. Her şey iyi, güzel. Yani geçiriyoruz. Yani hiçbir şey kaybetmedik yani, sorun yok. <clears throat> Evet. Bu bölüm ne yapacağız? Ha, bu arada yeni modlar ekledim. <clears throat> İlk önce slash tamam, dur ya. En ham infuser. Ha ha. İşte bak koçu var ya, bu koçu. Bu çok fena bir adam ha. Var ya, bundan istediğiniz şey yapabilirsiniz. İstediğiniz büyü basabilirsiniz anasını. Yani çok güzel bir şey bu. Ya ben bir şey daha eklemiştim. Bir mod daha eklemiştim sanki ama unuttum en son hangisini eklediğimi. Neyse. Bu beni ilgilendirmez. Valla ben şu an gidiyorum hayatta. Ben hangi şeydeyim? Nokta difficulty. Ne benim difficulty'm? Normal, tamam. Aha inek. İnek gel buraya. Backpack yapacağım senden. İnek. Oh, oh, let's go. Tamam, yıkık portal da var. Backpack lazım. Neden? Çünkü çok sıkıntı oluyor abicim alan falan filan. Bu arada eğer bu böyle Minecraft serilerini beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bana gerçekten çok yardımcı oluyor. Neyse, devam ki. Evet. Minecraft ineğimiz vardı. Bir de bu inek var. Artık yok. Biraz daha ip alalım da garanti olsun. Ya bak, bu modun güzel tarafı yani bir mobları gösteriyor yani. Oyuna hangi mob eklenmişse yani o gösteriyor. Dur bakayım. İlk önce bir backpack'e bakacağım. Yani sırt çantasına. Back. Okay, not in the right backpack. Yapılıyor mu? Hayır ya, daha iki tane lazım.
Şey demişken yatak alalım şuradan. Şuraya spawn point çekelim ilk önce. O efficiency. Bir de şuradan tamam, yemeğimizi de bulduk. Bulalım. Evet bak şimdi şunu koy. Bak, gereksiz olan ne var? Ne şu var, şu var. Ha bir de ne ekledim? Fletching table var ya bak. Hiçbiriniz yani bak büyük ihtimalle ne olduğunu hatırlayamayacaksınız. Yani ben bu konuda da hak veriyorum yani fletching table yani şu ne, okçuluk masası. Benim neden şu an şeyim gitti? Şu an benim mouse sizde gözüküyor da şu an benim mouse kayboldu bende. Durun arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi monitörde şöyle bir durum var. Yani ben eğer monitörden video çekiyorsam yani duruma göre şey oluyor. Böyle monitörde benim şeyim gözükmemeye başlıyor. Ve mouse'um gözükmemeye başlıyor. Yani fare imleç, yani şu ekranda gördüğünüz yani mouse'umun aslında nereye işaret ettiğini gösteren şey. Böyle olunca da tabi malum yani pek bir şey yapamıyoruz. Velhasıl kelam işte ben kendi monitör ekranıma geçtim. Kendi bilgisayarımın ekranına geçtim. Yani öyle hallettik. Yani bana inek lazım. Do my eyes deceive me? Oh, Tiga. <laughs> Tiga burada. Dur bakalım. Şuraya bir gidelim bence. Nedir portalına bakalım. Allah yanlık dur. O ne? Rakun. Ulan rakun sen ne? Enik onu Allah Allah. O ne lan? O ne lan? Bir şey diyeceğim. Orada var mıdır ki? Bir şey arıyor mu ki? Spider Eye. Dur kaç tane eksik? Ah be yetmiyor. Ama bu arada bir şey diyeyim mi? Bu Smite Rift Armor Trim. Rift. Rift. Lan FT'yi yazsana. Allah Allah.
TF yan yana yazılmıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Direkt Armor Trim yazarak aratacağız o zaman. Armor Trim. Yani çünkü o Armor Trim yani benim bildiğim Armor Trim değildi yani. Rift Armor Trim hiç görmemiştim ben bunu. Bayağı da şekil duruyor bu arada. Bye. O ne? Sana mı vereyim? Al. Aferin koçum. <laughs> Bak, gördünüz mü bak ne yapıyor. Hadi afiyet olsun koçum. Benim yatmam lazım çünkü şey galiba Thunderstorm bu. Bu ne mesela abicim? Ağaç. Ne arıyor burada? Benim en kısa sürede backpack'e ihtiyacım var. Yatamıyorum da. Yani. Aha evet, Thunderstorm başladı. Monster mı? Enderman yürü git. Neredesin lan? Lan. Bak sırf senin yüzünden yatamıyorum şu an. Patlayacağım birazdan. Yerin altında mısın lan? Neredesin sen? Enderman. Koçum neredesin bak? Söyle. Abicim Enderman gider misin? Allah'ım sen bana yardım et yarabbim. Allah gördüler beni. Gördüler. Gördüler, kaç kaç. Allah dur. Kapa. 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 Tamam güvenliyim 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 güvenliyim. Ama şu an hiçbir şey yapamam. Oh sonunda uyudum ya. Hani Enderman çekilmeye akıl etti. Çekildi sonunda. Mod. <laughs> Teyzemin kürakörünün şey çok iyi ama. Cümleten günaydın efendim. Ya şimdi yan bakalım, kolay gelsin, hadi bakayım. Abicim neden hiç inek yok etrafta ya? Benim ineğe ihtiyacım var. Benim deriye ihtiyacım var. Bozucu. Grizzly ayı Allah dur yandık yandık, bu grizzly ayılar çok tehlikeli. Lan grizzly gel lan. Aç helalsiz. Hadi gel lan buraya. Hadi ben sıkmıyor mu? Aferin.
Bu grizzly ayılar çok tehlikeli. Dur. Bak ne yapacağım şimdi, bak adam bak bana charge'ladığı gibi şey yapacağım. Koçum merhaba Allah dur. Charge'ladı, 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 charge'ladı. Umarım bu kadar uzaktan vurmuyordur. Yani ne diyebilirim? Şunları da şöyle koyayım da. De yer açılsın. Bir tane Grizzly Bear'ı öldürdük. Yani Grizzly ayı yani. Ne boz ayı. Şimdi benim ineğe ihtiyacım var kardeşim. İneğe. İnek lazım bak. İnek. Ama şaka gibi dünyanın inek soyu tükenmiş resmen. Yani bu ne mesela? Bakın. Ha, şu çok güzel. Ulan inek olmadıktan sonra ne yapayım ben? Dur lan, neredesin sen? Ha, merhaba. Ekmek mi istiyorsun sen de? Ulan bak sırf tatlısın diye veriyorum. Yoksa kalmam yani. Afiyet olsun koçum. Abicim yok yok, daha fazla vermem. Hadi yallah. Herkese bir tane. Yoksa kalmaz yani. Sana vermem bir daha. Evet. Yani şaka ama gerçek. Yani şaka gibi ama gerçek. Yani hiçbir yerde inek yok. Bol bol bol. Tamam. Kurtardık diyeyim. Bakalım etrafta neler varmış. Bura neymiş? Teleport. Bir kaleye sızacağız galiba. Bakalım. Tamam. Bu ne? Bane of Arthropods. Aha. Dur bakayım. Buna ihtiyacım vardı. Vallahi diyorum ihtiyacım vardı buna. Oğlum odun bu bol bulunuyor zaten. Sonra şu kartları alalım. Şoku bırak bakayım. Sort inventory. Neyi bırakabiliriz? Sapling bol var zaten. Tüm etrafta sapling. Seni bırak. Yani bak burada kesin bir adamın biri aha pillage. Heh. Hani bu kadar hızlı mıydı? Heh, bak dediğim bu mesela. Bak bir tane kalbim gitti şu an, bir tane kalbim eksik benim. Maalesef ki.
Yani maalesef bir tane kalbim eksildi. Ama biz bunu o adamın haline bırakacak mıyız? Hayır. O adam yaptığı şeyin cezasını ödeyecek. İlk önce şuradan ilk zırhımızı yapalım. Bane of Arthropods bilmiyorum yani. Dur bakalım, ben sizin eşyaları da toplayalım. İlk önce Unbreaking. Şunları bir giyeyim. İyidir. Ama attack damage yani iyidir. Her zaman. Ama bana inek lazım. İnek. İnek. Dünyanın inek sonu. İnek soyu tükendi mi? Allah Allah. İnek kalmadı resmen ya. Bu ne mesela? Ha? Bu ne? Bakayım. Altımızda bir adam var. Kim mesela? O da mı Rakun? Allah o ne? Ana. Donkey. Lan sen ip çıkıyor muydu ya? Ne ip ya? Benim şeye ihtiyacım var. Neye ihtiyacım var? Ama inek de yok ki ortalıkta işte, sorun o. Ve etrafta bak bir inek olsa bütün bu depolama alanımız çözülecek de. Bekle. L at H Leather. Nereden çıkarabiliyoruz? Bu ne? Kangaroo hide. Tamam, başka. Bu neymiş? Leather stripe. Mob drops inekten düşüyor. İnekten. Deer. Trophy powder. Donkey. Ana, donkey'den düşüyormuş lan. Neredesin? Nereye gittin lan? <coughs> Pardon. Son. Eşek düşürüyormuş. Valla böyle yapacağız da. Demin bir eşek vardı burada. Umarım o eşeği kaybetmemişimdir gidip de. Benim eşeğe ihtiyacım var ya. Ben keşke gidip de öldürseydim oradaki eşeği. Yani şu an tek ihtiyacımız olan deri ya. Ama inek yok işte ortalıkta. Sorun o. Yani bak başka türlü elde de edemiyoruz. Bakacağım etrafa. Başka hangi canlıdan düşüyor düşmüyor hiçbir fikrim yok. Bura neymiş mesela? Geldim bakalım. Oo güzel. Nere lan bura? Cümleten merhaba. Nere? Oo iyiymiş.
Ama şey yok yine de. Deri olan bir şey yok. Ne abi şura? Mesela şuraya bakalım. Hadi bakalım bismillah. Hop. Burası hayvansal gıdaların olduğu bir yere benziyor. İlla ki de şey vardır. Deri. Yani öyle umuyorum ben. Merhaba. Oo. Brewing table. Tamam, ben alırım abicim bunu. Şunları da at Allah'ını seversen ya. Ay, istemem eşmeş. Ver bakayım. Tamamdır. Çok güzel. Lan burada da mı deri yok ya? Lan neden hiçbir yerde deri yok? Ya deri kıtlığı var bu dünyada. Bak bu dünyada deri kıtlığı var. Yani bakınıyorum etrafa, yani böyle yapılara. Bunun hepsi de tehlikeli ki yani. Bakayım sen neymişsin mesela. Çank yüklenemedi be. Heh. Gel yedim şunu. Merhaba. Okul mu lan bura? Ulan bari burada deri olsaydı. Lan saati ben ne yapayım ya? Google'lu saatmiş, Google'lu saatmiş. Etrafta her yerde yani bir ineğin olması lazım yani. İmkanı yok yani dünyada inek kalmamasına. Ya bir inek olacak yani. Başka bir seçenek yok. İnek olacak. Ya kara domuz buldum ya. Ama inek yok hala. Ben yeniden bakacağım abicim inek droplarına. Mob drops. Attention, Inquestor, Lama, Boom, Mushroom, Mole, Quests. Craft'a hem okuma.
Ne kadar ipim var benim? Yeterince var mı? Yok. Yok. Deri bulmaya devam yani. Backpack olmadan hiçbir şey yapamayız. Yani yanımızda olan eşyaların hepsi işe yarar eşyalar. Yani hiçbir şey yok yapabileceğimiz. Keşke öldürseydim ya. Yani bulabildiğim tüm yapıları teleportlanacağım yani. Yapabileceğim başka bir şey yok. Merhaba abi. Merhaba. Burada neymiş? Ulan botanikçi dediğin yerde hiçbir şey olmaz ya. Ya bakmayın da hiç mi değeri yok lan sizde? Ya Allah Allah. Şunlar da envanterime gelip durmasa bir de. Sinirimi bozdular. Yemeğim de mi kalmayacak bu işte? Ben bu videoyu deri bulmadan kapatmam yani. Umurumda değil. Ben bu videoyu deri bulmadan kapatmam yani. İçimden bir an bak içimden bir ses bir an böyle bir şey olacakmış gibi ya, patlayacakmış gibi geldi bura. Abicim yani kusura bakma da o ip. Tamam abicim ip alırım. Dur bakayım. Bakabildim her şeye bakacağım yani. Yani her yere. Oo abicim sen burada bir şeyler yapmışsın sanki ama. Değişik. Yani ne diyebilirim? Hiçbir şey yok yani etrafta. Mesela sana bakalım. Yok sen de şeysin ki. Dur ya senin altında bir şeyler var diye hatırlıyorum önceden. Aynen. Power 4. Tamamdır. Böyle yapabiliriz. Lan sen de yine Allah belanı versin zombi ya. Lan canım zaten az, dur. Allah belanı versin küçük zombi. Koş koş koş, yeniden ölemem. Yeniden ölemem ben. O ne ya? O ne lan, kan mıydı o?
Bismillah. Yatak kırıldı bir an. Ah. Sonunda yatağa yatabildik. Neyi bırakacağım? Şunu bırakayım. Şunu. Envanterime dolmasın abicim bak bunlar. Rotten Flesh, bu ışık. Yani elma işime yarar, tamam. Hadi yatacağız bak. Bak çok yaklaştık. Deri bulacağız biz. Al bakayım şunları. Bunları da al. Tamamdır. Ya bu jungle'larda creeper'lar çok tehlikeli oluyor. Umarım lavın içine teleportlanmam. Yanıyor, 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 yanıyor. Yangın var. Durdurun yangın. Orman yangını çıkacak. Oh, tamam durdurduk. Ne yapacağız? Et yani buranın etrafını kazacağız yani. Ne kadar iyi bir nether portalı burası. Aslına bakarsan bir şey diyeyim mi? Ama burası tam bir nether portalı bu arada. Allah dur lan dur, lav geliyor lav. Buranın illa bir sandığı olması lazım yani. Sandığı olmama gibi bir lüksü yok buranın. Yani var ama yani saklı. Hop. Tamam, iyi fark ettik. Sıkıntı yok. Ama nerede işte onu merak ediyorum ben de. O sandık yani, o sandık nerede yani, ben onu merak ediyorum. Yani her portalın illa bir sandığı olacak yani. O bir kural. Ulan ben direkt böyle yapsam. Ona şöyle. Hah işte bu ya. Yani pek kazan kalmamış gibi ama yapacak bir şey yok.
Ve hala ama hala hiçbir şey yok. Yani neyiz Zortingeniz. Yani iyi tarafı tam çalışan bir Nether portalı bulduk. İyi tarafı o. Bunun içinden miydi lan acaba? Şeyimiz de kalmadı. Kazmamız da kalmadı. Dur bakalım. Ulan bunu kullanabiliyor muyuz? Mob varsa. Yok ki. Mecbur tahta kullanacağız şu anlık. Ne diyeyim? Ve taş. Ulan tek bir deri için yaptığım şeye bak ya. Nether portalı. Portalı ama neyse. Bak burasının yanmaması lazım. Yanarsa biz de yanarız. Bak yeterince obsidyenimiz var mı? Var. Bir. Ve şurayı da kırdık mı? Tamamdır. Evet, zaman bekleyeceğiz biraz. Evet, bekleyeceğiz. Bunun bu kadar uzun sürmesi gerekiyor mu? Bunu kırdığım gibi hayvan gibi açlık yiyeceğim. Hadi bir dakikadır kazıyorum. Ben gidip de elim bir yan tarafa kaysa var ya. Ah sonunda ya. Bak çok dikkatli olmam lazım. Bak çok dikkatli. Şuraya koy. Oh be. Oh sonunda. Oh sonunda nedir? Ben gidip de Nether'da buluyormuş. Bir daha ihtiyacımız olanı. Bir Nether'a gidip geleceğim sadece. Yani pek bir şey yapmayacağım Nether'da.
Quest almadım. Umarım alan bir şey değildir. O ne? Dön dön dön. Çok değişik şeyler var. Dön. Dön. Çok, çok değişik şeyler vardı. Neyse. Bari Nether'a girdik. Oh, iyi. Amma da başarı kazandık. Son Sand Valley Subbiums. Lan oğlum Nether'a girip geldik de Goal mı kazandık? Lan başarı kazandık yaptık diye. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Tutturamadık videoyu.